Yaptığım araştırmalar sonucunda dünyamızda olduğu gibi uzayda da fahiş fiyatlar hakim. Şu an uzay birilerinin tekelinde mi? Yoksa bu uzay macerası gereksiz mi? Sonuçta hala kentleşmemiz devam ediyor. Bu kadar ev ne olacak? Yani şu an için uzay macerasına gerek yok mu? Bilmiyorum. Siz etkili birisine benziyorsunuz. Yani bunu yayınlamak zorunda değiliz. Hiç dünyaya gelmiş olabilirler mi? Aramızda kalabilir.
Dünyaya geldiklerini pek sanmıyorum.
Piramitler?
Piramitler büyük ihtimalle insan yapımı.
Araştırmanızı öneririm. Evren, gezegen, dünya, Big Bang, patlamalar, fizik, cart, curt. Ya kafamın içerisi vallahi çamur gibi oldu. Beynimin içerisinde küçücük bir İsmet diyor ki oğlum sen ne yapıyorsun diyor. Aklımda tutabildiğim tek şey var. O da kitapları ters çevirmek. Çünkü düzün çevirdiğim zaman telife giriyor. Biz de ne yapıyoruz? Bu konuyla ilgili bilgi alabilmek için bir bilene soruyoruz. Yapımcım değil, fizikçi. 70 milyon ışık yılı uzaktan bize bakan bir göz, bize değil dinozorları görüyor. Yanlış yerde yanlış şeye bakıyor olabilir miyiz? Yani yanlış zaman, yanlış insan mı? Nasıl? Yani tutunmak imkansız mı? Burcunuz ne?
Burcum Kova. Evet.
Şey, kova. Kova nasıl bir burç?
Ben kovayım.
Ha.
Dahidir, zekidir.
Ha. Dedikodu yapacaktım bir önceki bilim insanı kovaydı da şimdi siz kovaysanız yapamam.
Bakalım mı haritanıza?
Ya bu bilim falan işi falan yorucu ha. Ya bütün gün dağ bayır gezdiriyorsunuz Allah aşkına. İsmet ve Evren ve Uzay ve Dünya ve Bilim bölümünün burada sonuna geldik. Gökyüzüne şöyle bir bakın ve bu hayatta neler kaçırdığınızı düşünün. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdi yemek bölümü falan yapsam ya, yani daha basit bir şey, dağ bayır olmayan. Yani bu saate kalmayaydık iyiydi ya. Ne oluyor yani, gündüz bilimi verdik, gündüz de bilim var.
Şimdi senin güzelce bir haritanı hesaplayalım.
Ha yok yok bir şey yok ya. Da astrolog da başıma bir şey gelmez dedi de çok da şey yapamıyorum ki. Ha?
Muazzam bir su üçgenin var.
Yani değil mi?
Hayatta parasız kalmazsın.
Çok kaldım.
Kalmazsın.
Ha.
Yo, parasız kalmazsın. Varsa da yok dersin, cimrisindir.
Hiç de değilim.
<laughs> Hangi cimri cimriyim der ki? <laughs>
Astrolog benden mi hoşlandı? Dur araba geliyor, araba geliyor. Dur şununla gideriz ya. Dur dur.
Aynı zamanda dram sevmeyen, bulunduğun ortamda huzur isteyen, bunu yaratmak için elinden geleni yapan, belirsizliklere kapalı bir kişiliksin.
Hiç sevmiyorum. Duygusalım ya ondan herhalde.
Ay yok ayol, sen duygusal falan değilsin.
He.
Kendini niye o moda sokuyorsun? <laughs> Ayın ikizlerde senin ne zaman ne yapacağın belli olmaz.
Şu evrensel işaret, evrensel duruyoruz. Saldır. Ata koş. Köpek geliyor, koş.